Pardon. Hepinize burada bugün sizlerle birlikte tekrardan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte bilgisayardan çekelim dedik artık. Bilgisayardan. Yani bak şu lanet olası pislikten bıktım artık. Zaten artık dayanamıyor böyle vura vura artık dayanamıyor diyor. Emirhan abi beni bir sal diyor. Ben de fırlatıyorum onu böyle. Bugün sizlerle birlikte bir seri başlatmak istiyorum. Kendi kafama göre seri başlatmak istiyorum. Serimizin ilk videosu. Lan geç. Google'daki en değişik oyunları oynuyoruz. Google'daki en sıra dışı, en güzel, en korkunç ya da korku oyunu varsa tabii. Ne varsa onları oynayacağız. Oyun şöyle. Dur şu reklamı kapatalım. Her yere reklam sıkıştırmışlar. Telefonda yetmiyordu, bilgisayardan reklamları çekiyoruz. Bıktım harbi. Şöyle oyun. Fortix.io bilen var bilmeyen var. Ha, şahsen ben bilmiyordum. Oynayarak anlarsın amına koyayım. Direkt başlıyorum ben şimdi. Şimdi diyor ki arkadaşınla mı oynuyorsun yoksa tek mi oynuyorsun diyor. Tek istiyorum ve burada Amerika mı yoksa Avrupa yapalım biz. Avrupa yapalım. Ana burada karakter değiştirebiliyoruz. Formamızı değiştirelim. Formamızı bordo mavi yapalım. Şimdi burada bir mavi alalım. Şortumuzu bordo yaptık. Ayakkabımız siyah olsun. Kafamız gri olsun. Bayağı yaşlandık. Ten rengimiz zenci olsun. Hepimiz aynıyız.
Irkçılık yapmayın.
Diyor ki veya SD ile sağa sola gidebilirsin. Mouse sağ mı sol mu bilmiyorum. Sağ mı sol mu bilmiyorum. Sağa basınca koşuyorsun. Sola basınca ayağına mı kayıyorsun? Bir şeyler diyor. Ben de fazla anlamıyorum. Şu çekiyorsun pardon. Başlayalım abi. Lan beni bir salın lan. Reklam reklam yeter ya. Evet başladık. Evet zenci bir Emirhan Kuri var burada. Zenci bir Emirhan Kuri. Aa speed değil mi lan bu? Neyse şu an başladı maç. 3 dakikalıkmış bu arada maçlar. Neyse koş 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 koş. Bu arada faul yok, bir şey yok. Adamlar ayağına böyle anasının nikahına kadar koşabiliyorsun ha. Nwakaeme. Nwakaeme ne yaptı öyle? Ananı satayım öldüm. İçeri gel abi, içeri gel. Aga bu yani kasten dalma amına. Oha bizim bir adam bir kaydı, bütün hepsi öldü amına. Kardeşim orta içeri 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 içeri. Ya eşek misin sen ya? Koş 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 koş. Lan yanlış yere kaydım. Lan yanlış yere kaydım. Gol yemeyin yemeyin yemeyin, direkten döndü. Uzaklaştır. Aga çok kötü düştüm. Nwakaeme, Nwakaeme aldı. Nwakaeme sıyrıldı. Abi oha adam sandalye aldı geliyor. Ananı satayım ne oluyor orada? Gel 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 yukarı gel, yukarı yukarı gel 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 gel. Aga bunlar pas atmıyor ki, neyse biz aldık. Nwakaeme'nin şutu. Koş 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 koş. Aha bizim adam aldı. Gel gel yukarı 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 yukarı. Tamam sal sal. Abi adamlar nasıl hemen koşuyor ya? Abi kaymayı unutuyorum. Amınıza koyarım ha. Nwakaeme. Ya abi koşamıyorum hemen ya.
Beni sinir ettirmeyin, amınızı s**erim sizin lan. Kalkanınızı da s**erim sizin lan.
Gel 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 adamsın lan sen. Emirhan Kuri gidiyor. Zenci Emirhan Kuri. Ya ananın am. Ananın amanın amay. Emirhan Kuri aldı, Emirhan Kuri. Emirhan Kuri çok sıyrıldı. Abi çüş ama daha kaleye gidemedik ya. Amına koyarım. Gel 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 gel.
Pas nasıl veriyoruz? Neyse sikerler. Lan göremedim ya, neyse. Bu arada bu oyun arkadaşlarla falan oynanabiliyor derken bu arada Emirhan Kuri... Lan. Bok gibi vuruyoruz. Al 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 al. Tekrar gel. Adamın amına koyarız. Abi. Nwakaeme. Cristiano Nwakaeme. Lan Nwakaeme özledim ya. Orospu çocuğu, ben bir şey yapmadım, hemen niye kayıyor? Bu adamlar ne yapıyor orada?
Ananızı sikmeye geliyorum.
Uzaklardan sert şut. Abi çekemiyoruz şutu. Kalk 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 amına. Bana geleceğini yemin ederim biliyordum. Nwakaeme. Abi gol atamıyoruz. Bu arada hep ben koşuşturuyorum ha takımda. Kimsenin bir şey yaptığı yok. Kayma organik çocuğu. Ya topu alamıyorum. Ya çalım yapma. Deli oluyorum ya. Koş koş koş, alma topumu, topumu al. Alma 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 alma. Kaptırırsan annenin. Emirhan Kuri aldı. Emirhan Kuri lan. Aga faul olması lazım, ben deli oldum ha. Sandalye aldım. Lan sandalye de aldı. Orospu çocuğu. Ay çok sinirlendim. Amına koydum, çok güzel düşürdüm. Nwakaeme. Nwakaeme hızlandı, Nwakaeme. Nwakaeme'nin gücü bitti. Nwakaeme uzaktan sert şut. Bu arada on sandalyeyi durdur bekle. Nün amına. Nwakaeme, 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 Nwakaeme. Lan oğlum vuramıyoruz ya. Bitti maç bu arada. Gol atan kazanıyor galiba. Vur! Gol! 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 Evet, benim golümle takım 1-0 yendi. Sabahtan beri oynuyoruz. Bir takım gol atmayı bekliyor. Ama atamıyoruz. Yarım saattir 3 dakika oldu. Yarım saattir atmaya çalışıyoruz. Bu oyun arkadaşlarla oynansa daha saracak. Daha çok saracak ama arkadaşlarla oynamıyoruz. Evet, yeni oyuncular, yeni rakip, yeni stat, yeni heyecan, bilmem ne bilmem ne. Maç 3 saniye sonra başlayacak. Ben spikeriniz Hasan Mustan ve değerli orospu çocuğu. Şaka yaptım. Şimdi Emirhan Kuri. Maç bu arada kavgalı başladı. Bu arada Emirhan Kuri yardırdı. Emirhan Kuri'nin şutu olmadı. Gel kardeşim, gel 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 gel. Zamanında versene. Ben mi attım? Gol attık da kim attı görmedim. Emirhan'ın takımı 1-0 önde. Pas. Goalkeeper. Goalkeeper'dan Defender. Defender gel Goest'e. Ben bir şey yapmadım amına koyduklarım. Bu arada Nwakaeme yardırdı. Nwakaeme pasını verdi. Sticker. Aha gene attık lan şansa. Emirhan Kuri seviniyor. Gol gol gol. Gene bir gol lan. Bu arada skor sizde gözükmeyebilir ama 3-0 benim facecam orada çünkü. Şimdi Emirhan Kuri aldı. Emirhan Kuri. Emirhan. Emirhan Kuri. Emirhan Kuri. Emirhan Kuri lan. Ya koşacaktım ya. Gel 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 gel, yapışma yere mabok gibi ya, gel. Adam sandalye aldı geliyor. Amına ananı avradını, ayağım kırıldı. Amına kodumun piçi seni. Kayan ben, dayak yiyen ben. Lan ne oluyor? Oğlum kaymaya çalışıyorum. Kayıyorum, düşen benim ya.
Bizim orada 3 kişi şehit verdik. Ananın am. Gel. Orta sahadayım gel. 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 Gel diyorum birader ya. Neyse evet tekrardan ya sikerim şimdi Peugeot'u da. Bu arada bu videoyu bu oyunu sevdiyseniz tekrardan arkadaşlarla oynayabilirim. Burada Difference'de bastığın zaman ne oluyor abi? Ya sokarım şimdi senin dondurma reklamıdır nedir bu ya? Ana benim karakter değişmiş. Oğlum ben karakterimi değiştirmeyi unuttum neyse. Emirhan Kuri topu ve gidiyor. Topun peşine gitti. Guest. Emirhan Kuri bak şimdi hareketi gel. Rakibini bekliyor Messi. Yerli Messi emirhan Kuri. Gelin. Hey. Nasıl hey diyorsun? Ben de hey demek istiyorum. Emirhan Kuri'den sert şut. Abi niye böyle? Uzaktan çekilmiyor şut. Top nerede ha? Amına. Emirhan Kuri'den mükemmel müdahale. Ananın am... Oğlum adam hey diyor, duyuyorsunuz mu? Ben niye hey diyemiyorum? Emirhan Kuri yardırdı, Emirhan Kuri. Pasını attı. Ya! Sikerim ananı. Amına kodumun oğlu. Senin de ananı. Ya bizim adam kaydı, ben düştüm. Emirhan Kuri'nin takımı 1-0. Ne? Top dışarı çıkıyor, gol oluyor lan. Ana! Ben şu an harbi adamlarla oynuyorum ha. Gerçek oyuncularla oynuyorum. Emirhan Kuri orta sahada aldı topu. Alacak. Emirhan Kuri depara kalktı. Emirhan Kuri. Emirhan Kuri'nin şutu. Aha asist yaptım lan. Maçın bitimine 47 saniye var. Şu an sıcaktan her yerimde terler akıyor. Klima da alamıyorum. Emirhan Kuri ya kaymayın bana. Kral kardeşim be. İçeri verirsen çok tatlı olur biliyor musun? Ver. Ver. Abi milletin pas attı. Emirhan Kuri. Emirhan Kuri. Lan ne oldu? İnternet gitti. Al. Allah'ın belası takım. Şimdi tekrardan adamımı düzelteceğim az önce çünkü. Şimdi kramponumuzu sarı yapalım abi. Neymar tarzı falan. Saçımızı hangi renk yapalım? Gotik olalım. Zebaniye dönüşelim. Zebani olalım. Zebani için hangi renk uygun? Zebani için pembe uygundur. İyice travestiye döndük. İsmimizi evet isim değiştirme varmış. Onunu avradın, o neydi?
Üf be, amanate bak bebeğim gibi.
Kadın karakter olduk ve mükemmel götümüz var. <laughs> Göte baksanız mıngıl mıngıl. Tekrardan reklam verecek. 30 saniye izleyeceğiz. Allah sizin belanızı versin ya. Evet başladı tekrardan. Bu arada oyun bayağı sarıyor bu harbi. Ama uzaktan şut falan yok. Yedekteyiz. Yedekten oyuna girmişiz. Gol yedik mi attık mı? Evet yemişiz. Ananızı sikeyim. İçeriye pas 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 pas. Allah'ın ayaksızı pas pas. Burada bangır bangır emirhan Kuri. Emirhan Kuri. Lan boş kaleye vuramadım. Ananı avradınız. Emirhan Kuri yardırdı. Emirhan Kuri. Emirhan Kuri. Emirhan Kuri. Lan golü. Tekrardan Emirhan Kuri'nin saplaması. Lan attığın golü kes. 1-1 oldu. Skor 1-1 Emirhan Kuri'nin golüyle. Gel bana, gel bana. Bana ver, at bana. Lan benden değil misin sen ya? Benim üzerimde niye o zaman mavi şey var? Ananı sandalye aldım. Gelin lan buraya. Ananızın amına. Ananı siktiğimin oğlu. Vur lan vur. Atak kadını. At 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 at. Çabuk at. İçeri orta bekliyorum. Hayır bitirme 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 bitirme. Emirhan Körososu.
Nasıl bir hamle yapacak Emirhan Körü sosu?
You heard what I just said.
Emirhan Kuri yardırdı, müthiş sıyrıldı ve Emirhan Kuri'nin vuruşu olmadı lan, ananı babacanı. Güzel sıyrılmadın mı ama? Tekrardan gel. Hayır, gol yememiz lazım. Biter, biter, maç biter. Bizim salaklar nasıl düştü? Gel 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 gel. Emirhan Kuri aldı. Emirhan Kuri vurdu. Gol. Emirhan Kuri'nin golüyle. Oh, iç dış temizlik. Evet, şimdi son maçımızı yapıyoruz. Bu maçı bayağı ciddiye alacağım. Yeni saç stiliyle çıktı maçı az önce ve maçın yıldızı oldu. 2 gol, 0 asist. Bu oyun sardı bu arada. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara falan yazabilirsiniz ya da like atın, işte bir şey yapın hemen. Tekrardan Emirhan Kuri, yıldız. Arda Güler gibi o da karşıdaki Barcelona'ya mı transfer olacak yoksa? Gel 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 gel. Adamsın sen. Emirhan Kuri. Emirhan Kuri yavaşladı Kuri. Emirhan Kuri nasıl bir hamle yapacak acaba? Bu arada sesim fazla gelirse kusura bakmayın, daha mikrofonun ayarını yapamadım tam. Emirhan Kuri o kalabalıktan aldı topu. Emirhan Kuri'nin şutu olmadı. Abi başka bir şey diyemiyorum oyunda ya. Emirhan Kuri. Lan abi kim benden değil. Oğlum kimler benden belli değil ya. Ya ver şu topu amına. Maçın bitimine 50 saniye kaldı. Çabuk depar yapmamız lazım. Emirhan Kuri. Ulan vuramadım. Abi kim benden ya? Maviler de kayıyor, turuncular da kayıyor. Ben kimdenim? Tek miyim ya? Kesin zenciyim diye bana ırkçılık yapıyorsunuz. Bu arada bak gol yiyeceğiz. Gel. Bak ya. Emirhan Kuri'ye pas geldi. Emirhan Kuri yardıda, Emirhan Kuri'nin şutu. Abi kimler bizden ya? Gol atan kazanıyor şimdi. Emirhan Kuri. Emirhan Kuri yavaşladı. Emirhan Kuri. O nasıl bir çalım? O nasıl bir çalım? Ananı atamadım. Gol. O nasıl bir çalım? Müthiş çalım lan Emirhan Kuri müthiş geçti. Neyse evet, güzel maçtı. Güzel maçlar çıkardık. İnşallah sarmıştır, sevmişsinizdir, bilmiyorum onu. Evet arkadaşlar, video bu kadar da ilk serimiz olan Google'daki değişik oyunları oynuyorum ilk videosu işte. Neyse. Bir süre abone olmayı unutmayın, like unutmayın. Güle güle bay bay. Oyun sardı mı? Sardıysa like atın. Sarmadıysa dislike atın bana. Bir keyfim bilir. Güle güle bay bay. Boom.